Neyse. Şimdi dama çıkacağız da göstereceğim. Halam da damda. Halam çok sever. Şu an karanlık. Çünkü gece. Ve şu an şey.
Aha kraliçe gel.
Dede video çekiyorum.
Evet.
YouTube'a gönderiyorum videoları, 6 abone var.
Biraz sesli konuş.
6 abone var, YouTube videosu çekiyorum.
Video mu?
Hı hı.
Hani? He. Ben niye öyle çirkin gözüküyorum ya? Amanin. Oh. Oh ciğerim. Ha.
Allah ben YouTube videosu çekiyorum.
Halam beni çekme.
6 abonem var. Kim olmuşsa. Damı göstereceğim. Damda pek bir şey yok. Aslında hiçbir şey yok.
Dikkat et, demirler var orada.
Tamam.
Ayağın takılır bak, demirlere gidiyor.
Zaten görün. Şöyle şey göstereyim.
Orada da var ha demirler.
Tamam dede. Şuraya doğru. Şehri göster. Öyle. Şurada bitkiler var. Şimdi aşağı. Burayı.
Düşer ha. Allah etmesin.
Tamam dede. Annem şu an burada bir şey var. Buradan bakıyoruz. Ama annemi göstermeyeceğim. Video çekiyorum anne ya. <laughs> YouTube videosu çekiyorum. <laughs> Seni almadım. Şimdi aşağı inelim şöyle. Şimdi arkadaşlar lamba da yok. İşte böyle çekmek istedim. Ben halamla uyuyorum. Yaptığımız odayı göstereceğim. Birazdan damla gideceğiz. Damda. Da şimdi damda oturacağız. Annem yemek getirecek. Öyle. Şunu açalım. Böyle böyle. Pek göstermek istedim. Bu odada yatıyorum. Bay bay. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.